Ali'nin öğretmeni Ali'ye ev ödevi olarak böyle bir işlem vermişti. Ali için bu işlem çok karmaşık geldi. Kara kara düşünmeye başladı. Bu ödevi nasıl çözecekti? Daha önce 3 sayıyı birden hiç toplamamıştı. Bunun üzerine arkadaşı Ayşe'yi aramaya karar verdi. Hiç üzülme dedi Ayşe. Eğer hangi iki sayının toplamının 10 olduğunu biliyorsan bu işlemi de kolayca çözersin. Şimdi başlayalım. İlk önce 10 elde edeceğin sayıları topla. 3 artı 7 10 yapar. Daha sonra kalan sayıyı ekle. Yani 5. Cevabımız 15. Mucize gibi değil mi? Ama değil. İşte sonuç karşında. İstersen bir örnek daha çözelim. 6 artı 4 artı 3. Tabii ki ilk önce nereden başlayacağız Ali? İlk önce toplamı 10 olan sayılardan başlayacağız. Yani 6 artı 4 10 yapar. Şimdi kalan 3'ü de ekledik mi? İşlemimiz tamam. Cevabımız 13. Bir ödev daha çözelim. İlk önce nereden başlayacağız? Tabii ki de toplamı 10 yapan sayılardan. Yani 5 artı 5 eşittir 10. Tıpkı ellerimizdeki 5 parmak gibi. Bir elimizde 5 parmak, diğer elimizde 5 parmak var. Toplamı 10 yapar. Kalan iki sayısını da ekledik mi? İşte bize lokum gibi bir cevap 12. Diğer ödevleri kendin çözmek ister misin Ali? Şimdi diğer işlemleri kendin çöz bakalım. Cevabın 16 çıktı değil mi Ali? Çok kolaymış. Bir ödev daha çöz bakalım.
Aferin Ali, çok çabuk öğrendin. Hepsini de doğru çözdün.